Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Recep ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bir elmasa Brawl Stars'ta bedava karakter alacaksınız arkadaşlar, onu göstereceğim. Şimdi diyeceksiniz Brawl Stars'ta nasıl bir elmasa karakter alacağız falan diye. Arkadaşlar bir elmasa karakter almayacaksınız. Ben aranızdan <clears throat> bir kişiye arkadaşlar şu hesabımı vereceğim arkadaşlar. Bakın. Full artı full karakterli bu hesabımı vereceğim arkadaşlar. Dolu kostüm var arkadaşlar. Bu hesap şu an kuzenimde olduğu için kuzenimden alıp aranızdan bir kişiye bu hesabı hediye edeceğim arkadaşlar. Kuzenime dedim zaten istek at hesabı göstereyim diye. Bu hesabımızı arkadaşlar aranızdan bir kişiye hediye edeceğim. Full artı full arkadaşlar. Bu hesapta da var. Crow'un kostümü, Mortis vesaire. <clears throat> Her kostümü var arkadaşlar. Ve nasıl vereceğim arkadaşlar? İlk başta şartlarım bu videoyu beğenin. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmak ve yorumlar arkadaşlar. Videonun herhangi bir kısmına ben ekrana kelime yazacağım. O kelime yorumlara yazmanız lazım. Bir de arkadaşlar Instagram adresinizi yazmanız yeterlidir. Varsa TikTok hesabınız, yani size ulaşabileceğim, mesaj atacağım bir yere yazın yani. 1. Videoyu beğenmek. 2. Kanala abone olup bildirimleri açmak. 3. Ekranın ben herhangi bir kısmına kelime yazacağım arkadaşlar ilerleyen dakikalarda veyahut da herhangi bir dakikasında. Onu yorumlara yazan bir kişi arkadaşlar gösterdiğim hesabı hediye edeceğim. Ve arkadaşlar size ulaşmam için de ya Instagram hesabınızı ya da TikTok hesabınızı veyahut da oyun ID'nizi yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir hesaplaşmamıza girelim arkadaşlar. Bu hesap da siz diyeceksiniz şimdi senin hesabın 22.000 kupa, niye 45.000 hep hesabı veriyor diyeceksiniz. Ben arkadaşlar bu hesabı bir video içeriğiyle fullleyeceğim arkadaşlar. Elmas yatırıp fullleyeceğim. Onun için bu hesabı duruyor. Bu hesap duruyor. Şimdi ilk başta bu oyunumuza başlayalım bakalım. <clears throat> Ekran herhangi bir kısmında yazacaktır arkadaşlar. <laughs> Ve arkadaşlar çekmemi istediğiniz video konseptleri varsa yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bu arada Leon da arkadaşlar sıralamaya girmeyi düşünüyorum ama çallarda olması lazım adam. Orada değil. Yukarıda bir saniye. Şimdi. Çallar da sıkıntı arkadaşlar. Yani Edgar vesaire başka karakterler varsa yani öldürme olasılığı çok yüksek. Şöyle sana bir sıkalım. Yetişebileceğiz mi? Yetişemedik abi.
Ah be, ah be. Vuramadık. Neyse hemen bir el daha girelim arkadaşlar. Bunu da hangi karakter? 7. karakterle oynayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya da Emz'le oynayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Her gün arkadaşlar size kaliteli ve özgün içerikler atmaya çalışıyorum. Siz de emeğimi boş saymayıp videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar hesabı kazanmak istiyorsanız bir videoyu beğenin, 2 kanala abone olup bildirimleri açın, 3 de ekranın herhangi bir kısmında ben bir kelime yazacağım. Onu yorumlar kısmına yazarsanız ve size ulaşabilmem için ya oyuncu ID'niz ya da Instagram hesabınız vesaire yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Yapan bir kişiye vereceğim. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar elmas videomda da orada hesap elmas çekiliş yapmıştım. Onu da arkadaşlar 3-4 gün sonra açıklayacağım. Şu an bir katılan olmuş yani. Bir kişiye de direkt vermek istemiyorum. Katılım çok olduğu zaman ben de herhangi bir videomda açıklayacağım yani. Şimdi bazıları var böyle hesap vereceğim deyip yalan atıyor yani. Hiç sevmiyorum öyle insanları. Bunu sıkıştıralım ya bu Surge'ü. Kanka sen hangimize yer alacaksın? Ben seni şimdi nasıl alacağım biliyor musun? Böyle yapacağım sana. O ikiniz öldünüz, çok iyi. 3 yüklü olduk arkadaşlar. Emze 3 yüklü olduk. Hadi bakalım ortaya girdik. Emz diyecektim tam da var ya. Pardon, Edgar diyecektim. Neyse öldük. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma alt taraftan abone olup videoma da like atarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.